Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up. Light the shit up.
Oha, 31 yazdı. Oo, parlıyor. Aksesuar mı? Leon. Oha. Arkadaşlar, Leon çıktı. Bir abonenizi alırım arkadaşlar. Bu arada bu hesabı çekilişle vereceğim arkadaşlar. Çünkü bende Leon var arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hızlı geçiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. 200'den fazla kutu açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, kupa yolunda tek tük bir şeylerimiz var. Önce kupa yolunu göstereyim. Jess'imiz var. Bro'muz var. Dynamike'ımız var. Ama Bo'muz yok işte. Bo'ya kadar gelemedik. Fazla kupa yoluna bakmadım. Arkadaşlar, ben görev kastım. Bir tane buradan var ve 2 sezonluk. 2 sezonluk, bak bir Lou'nun sezonu var. Bir de Albay Raf'ın sezonunu tamamen fullledim arkadaşlar. Bu arada Albay Raf'ın sezonunun Brawl Pass'ini de aldım. Bu hesabı önceden açtım. Öncelikle bir oranlarımıza bakalım arkadaşlar. Oranımız nasıl? Oo, mükemmel mükemmel. Efsanevi oranımız muhteşem. Arkadaşlar, çok yüksek efsanevi oranımız değil. Tabii ki efsanevi oranı bu kadar yüksek olamaz çünkü ben buna hiç kutu açmadım ve oranı yükseltmedim. Bu arada arkadaşlar, sizden gelen kodlarla yapıyoruz. Emirhan bir kod göndermiş. Bundan kesin karakter çıkıyor diye. Eğer karakter çıkmasın var ya Emirhan. Var ya Emirhan, seni bulurum Emirhan. Hele bir karakter çıkmasın, hadi başlayalım. Arkadaşlar, şimdi öncelikle bu şu anki sezonu açalım arkadaşlar. Şu anki diyorum işte, önceki sezonu. Tamam, büyük kutudan bir şey çıkmadı. İlk kutuda olduğu için bir şey oldu, daha çıkmayabilir. Normal, normal, normal. Normaldir. Emirhan yanarsın bak bir şey çıkmazsa. Hadi. 17 altın. Büyük kutu 85 altın, bir şey çıkabilir. Çıkmadı. Herhalde 35 altının aşağısında çıkıyordu. Evet, 61 altın. Arkadaşlar, bu arada kanalımız 280 abone oldu. Onu da bir 350 yaparsak çok sevinirim. Bu video çok, yani çok emek harcadığım için direkt 300 istemiyorum. 350 istiyorum. Çünkü arkadaşlar 280 aboneyiz. 300'den sonra bir 350 yaparsanız sevinirim. Çünkü çok uğraştım arkadaşlar bunun için. Bir senemi falan verdim yani. Hiç görevleri kaçırmadım bu arada. Yine bir şey. O Emirhan yandın oğlum, bir şey çıkmıyor. Senin verdiğin kod nasıl bir kod? Hiçbir şey çıkmıyor bu Emirhan'ın verdiği kodda. Zaten okunması da zor bir şey onun. Hadi.
Oğlum hiçbir şey çıkmıyor. Bak şimdi üzüleceğim ya. Ben bir yılımı verdim bu kutulara. Bir yıl demeyelim, abartmayalım. Bir 6 ay falan verdim ama. Hadi oğlum 2 yazıyor. Mega kutu 5 verdi. Nasıl? 5 verdi arkadaşlar. Emirhan seni bulacağım. Emirhan adresini ver. Ya yok çıkar ya. Bu sezondan illa bir şey. Oğlum 24'e geldik, yine bir şey çıkmadı. Hala Jackie, Rico, Daryl, Penny bekliyor arkadaşlar, daha çıkmadı. Ben gizemli hedefi koyduydum, efsanevi falan. Oho. Ama arkadaşlar Supercell'den bugün bir gizemli veya efsanevi, yani Leon, Crow, Sandy olabilir. O üçünden birini alacağım arkadaşlar bugün. Mega kutu 5 yazdı arkadaşlar, böyle şanssız hesap var mı? Yorumlara yazın ya. Yok arkadaşlar, şaka yapıyorum. Şu an bir şanssızlık gözükmüyor ama hiç karakter çıkmaması beni biraz üzdü. Acaba çok beklettim ondan mı oldu ki ya? Turşusunu mu kurduydum, ne ettiydim bilmiyorum. Of, keşke önceden açaydım bak, çok beklediği için karakter çıkmıyor herhalde. Biraz pişman oldum. Savaş kutusu 17 altın. Ya ben bir şey çıkartamıyorum ya, şuradan bir değiştirelim arkadaşlar, bir şeyler yapalım. Rengimi mor yapalım. Başka bir şeyler yapalım, olmayacak çünkü böyle. Bir taktik bulmamız lazım. Bir tane ne deniyor ona? Bir tane şey yapmamız lazım. Lan yine 5 yazdı ya. Olmuyor arkadaşlar, çıkmıyor ya. Ben bu videoyu herhalde atmayacağım. Eğer attıysam arkadaşlar en aşağı bir destansı çıkmıştır yani. Haberiniz olsun. İzliyorsanız en aşağı bir destansı çıkmıştır. Yoksa atmayacağım. Ama o kadar da açtım ya. Brawl Pass aldım. Umarım Brawl Pass'ten bir şey çıkar. Oğlum herhalde hesap uğursuz lan. Mega o 40 kaç tane 5 mega kutu açtım, bir şey çıkmadı. Ve bir sezon bitiriyorum Emre. Emrah mıydı neydi, Emre miydi? Ulan yaktın beni, hiçbir şey çıkmıyor. Senin vereceğin kodu ben alayım da yazayım o kodu. Bir daha yazmayayım. 5. <laughs> Ölmek istiyorum. Niye? Niye 5 lan? Sezon bitiyor lan. Kaça geldik bakayım? 54'e geldik. Hala bir şey çıkmadı. 55. Oha, hiçbir şey çıkmıyor. Ben bunu çekilişte size verecektim arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Arkadaşlar en iyisi çıkışta biz hepimiz Emre'yi dövelim. Emre Batır'da bizim videomuz. Görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar bu arada hesabı çekilişte veriyorum. Abone olmanız ve like atmanız yeterli arkadaşlar. Abone olan herkese alacağım ve eleme yapacağız arkadaşlar. Nono Live'da canlı yayında eleme yapıyoruz arkadaşlar. Geçenki çekilişteki gibi ve devam edelim. Hadi 50 altın. Oha, yüksek verdi ama niye? Edgar'a verelim. Edgar'a basalım basalım. Tamam, büyük mega kutumuz. Bakalım niye olmuyor la bu? Daha çıkmamış bir sürü karakterimiz var arkadaşlar. Daryl, Penny, Jackie bilemedin, Rico. Of.
3 yazdı. 500 arkadaşlar, çok yavaş açıyoruz ondan mı ki? Aha 6. 6. Emre video ta sezonun sonunda, o da Rico ya. O da Rico. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Rozet paketi. İyi, El Primo'nunki biraz iyi gibi. 3. Beğenip <laughs> abone olmayı unutmayın. <laughs> Arkadaşlar bilmiyorum, abone olur musunuz? Bildirimleri de açın arkadaşlar. Şimdi hiçbir şey çıkmıyor. Ama siz de böyle bir şey görmediniz. Ama ben bu videoyu attıysam arkadaşlar sonuna kadar izleyin çünkü. Sonuna kadar izleyin. İlla bir şey çıkıyordur bu videoda. Ben bunu atıyorsam en aşağı bir destansı gizemli çıkıyordur yani. Atıyorsam boşa değil ama Emre'nin verdiği, aha bir parladı. Aksesuar gelmeyecek zaten arkadaşlar. Sıkıntı yok. Daryl. Süper Enderler 3 oldu daha. Daha yeni yeni çıkıyor. Emre'nin vereceği taktik var ya. Onu siz sakın denemeyin arkadaşlar. 3. Bir şey çıkmıyor. Neyse biz kodu değiştirelim en iyisi. Diğer sezona geçince. Arkadaşlar bu arada bildiğiniz kodlar varsa yazmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar. Bir şey çıkmıyor anlaşılan. Diğer sezona geçebiliriz. Bitti. Bitti. Neyse. Şimdi diğer kodumuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bakıyoruz. Bunu değiştirelim ya. Kyoki arkadaşlar diğer kodumuz arkadaşlar. Kyoki. Bu olur mu olmaz mı? Bu da nasıl? Ben ilk defa görüyorum bunu bu arada ya. Siz nereden buluyorsunuz? Kodu verdiğiniz için teşekkürler ama sana teşekkür ediyorum. Buradan bir şey çıkması lazım yani. Arkadaşlar bu arada Daryl çıkartmadan önce buradan da alabilirdik. Evet arkadaşlar bu arada buradan Brawl Pass açtık. Albay Raf'ı da Samuray Raf'ı da alacağız arkadaşlar. Of, benim ana hesabımda bile bir kere Brawl Pass açmadım biliyor musun? Ya Serseri Mortis aldım ya Anka Crow aldım. Bu arada arkadaşlar Anka Crow aldım videosunu izlemeyenler varsa izleyebilir. Aşağılarda videolarda var. Of. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Ya hesap uğursuz ya da verdikleri kodlar. Ben mi uğursuzum? Yok ya, ben uğursuz değilim. Ben lanetli bir çocuğum. Oo, Roza'nınki güzelmiş. Hadi. Hadi bu sefer mega kutuları sona bırakacağım çünkü mega kutulardan bir şey. Aha Jackie. Oh ya diyeceğim de Jackie de fazla iyi değil arkadaşlar. Ver Jackie'ye, ver güç puanlarını. 3 yazdı. Beğenip bir de abone olup arkadaşlar bir de linkleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Linkleri diyorum işte, bildirimleri. Altın. Büyük kutu.
50 altın. Hadi ya biraz bir şey çıksın. Savaş kutusu. Lan bu savaş kutularından zaten hiçbir şey çıkmıyor. Lan geçenki videoma bile iki efsanevi diyorum işte, iki gizemli çıkarttıydım. Cık, olmuyor. Oranımıza bir bakalım. Oo, yo iyi. Diyorum da hiçbir şey çıkmıyor. 13-23 arkadaşlar efsanevi oranımız. Bir çıkarsa efsanevi çok mutlu olurum. Neyse arkadaşlar, biz Albay Raf'ı da alalım. Şunları açalım. Neyse alalım ya. Sonra kutularda filan çıkar. Hiç oranımızı düşürdü ama yapacak bir şey yok. Hadi. Albay Raf'a ver. Arkadaşlar pardon, ben Albay Raf diyorum ama aslında gerçek ismi Kolonel Raf. Ben Albay Raf diye okuyorum. Herhalde Türkçe'de Albay Raf diye bilmiyorum ya. Raf fazla kullanmıyorum. İsmini de fazla söylemiyorum. 200 altın savaş kutusu. Büyük kutu. Hadi. Çıkmıyor. Ben kutuları dediğim gibi sona bırakıyorum arkadaşlar. Son açacağım. Yeni rozet. 3. 100 altın. Yeni rozet. Albay Rafa ver. Tamam. Hadi. Alıyorum. Bir şey vermiyor. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı ya. Ama benim dediğim gibi eğer bu videoyu izliyorsanız illa bir gizemli çıkmıştır en aşağı. 3. Hadi. Bir şey çıkmıyor. 40 altın verdi. Yine de bir şey çıkmıyor. Çıkmıyor. Yeni rozeti de aldık. Konya Rafa ver. Savaş kutusu. Büyük kutu. Hadi ya. Büyük kutu. Aha parlıyor. Jackie değil mi? Yok, Jackie çıktı. Sprout. Oo iyi arkadaşlar. O zaman videoyu attım kesin. Bir gizemli çıktı, o bana yeter. Ama bir gizemlinin daha veya efsanevini alırım. Gerçi efsanevi çıkmaz bundan sonra. Gizemli oranı düşürdü. Neyse. Şimdi destansılara bakalım. Destansı çıkartmaya başladım. Şimdi bir Bibi alalım. Bibi'yi çıkartalım. Keşke gizemli Mortis olaydı. Arkadaşlar bu arada çekilişte size vereceğim dedim. Yalan da değil. Bunu Nono Live'da veriyoruz. Videosunu da çekiyorum. YouTube'a atıyorum. Hatta beni önceden abone olup da izleyen arkadaşlar vardır zaten. Bilenler var. Ben de yalan yok arkadaşlar.
Savaş kutusu. Ya daha fazla çıkmayacak mı? Ayda yılda bir çıkıyor. O da gizemli çıktı ya. Ama gizemli çıkmazsa iyi oldu bu arada. 200 altın. Video 11 dakika oldu. 12 dakika oldu şu an. Evet. Savaş kutusundan da bir şey çıkmadı. Benim ağzım yoruldu vallahi demeye ya. Sprout'a verelim. Yeni rozet. Hadi 3. Bir şey çıkmıyor. Savaş kutusu. Savaş kutusu diyorum, büyük kutu. M kutuları sona bırakmakta iyi yapıyorum büyük ihtimal ya. Sonda illa bir şeyler çıkar. Hadi. Hadi ya. Ver bir destansı be. Savaş kutusu. Mega kutu 31 altın. Oğlum o nasıl bir sayı lan? Aha parladı. 31 altın da parladı. Oha! Leon. Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Leon çıktı. Oha. Oha, ben gizemliden sonra bir daha efsanevi çıkmaz diyordum. Leon çıktı. Oha. Arkadaşlar çekilişte veriyorum. Çok kişi katılacak büyük ihtimal. Leon'a verelim. Leon'a verelim. Hadi Leon. Of, çok iyi oldu ya. Rafımızın da kostümünü alalım. Samuray Raf. Rozet pinlerinden 2 Rosa, bir tane de Sprout çıktı. Oo. Niye Rosa o kadar çıktı ki? Neyse arkadaşlar, M kutularımız kaldı. Önce bir oranımıza bakalım. Tabi Sprout'la efsanevi çıkınca 516'ya düşer öyle. Düşer öyle efsanevi oranı. Çok düşmüş. 10. seviyedeki mega kutudan 5 yazdı. 5 yazdı. 6. Oo, bak bir şey çıkacak hissediyorum. Hadi bir iyi, bir iyi. Gizemli bekliyordum biraz ama bir de iyidir be. Bir de iyidir. 5. Bundan bir şey çıkmıyor. 6. O gizemli mi? Gizemli mi? Ha. Surge iyi. Surge de iyi. İkinci kromatiğimiz. 5. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar ben daha fazla istemiyorum çünkü en iyi çıkarttığım kutu açılımı buydu arkadaşlar. İlk başta Emrah'ın verdiği kod işe yaramasa da ikinci de veren arkadaşıma sağ olsun, ismini şu an hatırlamıyorum, kusura bakmasın. 6. Helal olsun o kodu verene ya. Çıkıyor. 1. Pem çıktı. Pem.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir 5-6 mega kutumuz anca kaldı. Onlardan da çıkacağını hiç sanmıyorum. Umarım çıkar ama. Yani o kadar uğraştık. Ama bence az çıktı biliyor musunuz? Gözün doysun köpek diyenler var bu arada, fark ediyorum. Arkadaşlar az çıkmasınız dediğim sebebi şu. Çünkü ben buna 6 ayımı verdim. Neyse arkadaşlar, şimdi ana hesabımıza dönelim, bir de onu göstereyim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o hesabımıza Surge, Leon, B, Pam, Albay Raf'ı zaten biz aldık. Rico filan çıktı arkadaşlar. Neyse şimdi arkadaşlar bir de böyle ana hesabım var benim. Çoğu karakter çıkık. Yani Anka Crow videosunu aldım izlersiniz. Gece Cadısı Mortis aldım. Kardeşime Serseri Mortis aldım. Sokak Ninja'sları aldım. Kahraman Bibi aldım. Yani böbürlenmek gibi demiyorum yani. Bu zamana kadar aldığım çok kostümün videosunu çektim ve bu arada arkadaşlar klanımızı tanıtayım diye geldim buraya. YT Türkler diye bir klanımız var arkadaşlar. 51 kişi, sizi de bekleriz arkadaşlar bu arada. Klana sizi de bekleriz. Beraber oynarız arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Şu ortadan kanalıma abone olabilirsiniz. Sağdan diğer videolara, soldan da benim izlediğim videolara gidebilirsiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay ve 280 aboneyiz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Çekilişe katılmanın yolları arkadaşlar, abone olup like atmak arkadaşlar. Ama herhangi bir videoyu like atmak değil, bu videoyu like atıp abone olmak arkadaşlar. Ve bu videonun üstünden abone olanları seçiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atanları çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.